Manzarası harika, insanları harika. Herkese buraya gelmesini tavsiye ederim. 8 yıldır yamaç paraşütü yapıyorum. Buradan uçma hayalim vardı. Onu da bir nevi gerçekleştirmek için geldim. Ve gördüğüm manzara karşısında bayağı hayranlık duyuyorum. Çünkü doğa ve uçuş tepesi çok güzel. Herkesin buraya gelmesini tavsiye ediyorum.
Tunceli ili gerçekten Türkiye'de değil, dünyadaki sayılı yerlerden olabilecek düzeyde doğal güzellikleri var. Çünkü insanlar keşfetmediği birçok yer var ülkemizde ama Tunceli gerçekten çok ayrı bir yer. Tunceli gerçekten kendine has özellikleri olan farklı bir yer. Yamaç paraşütü uzun mesafe yarışmalarının ilerleyen zamanlarda yapılabileceğini ben size garanti edebilirim. Çünkü insanlar şu an hala burayı bilmiyor. Gerçekten öve öve bitirilemeyecek bir yer Tunceli. Yani gelip yaşamak lazım, görmek lazım.
Yıllardır sporla uğraşıyorum.
Tamam mı? Ağır.
İlk defa paraşüt heyecanı yaşayacağım.
Sakin sakin. Nehrin bu tarafını topla gel göstereyim sana.
Ve ilk defa buraya geliyorum. Nasıl bir duygu? İnanın şu an çok heyecanlıyım. Ve bunu havada daha da belirgin olarak yaşayacağımdan eminim.
Tanımakla başlar her şey. Geriye ver kendini. Dur. Denk geldik.
On numara hava oldu.
Yaptık. Çok zor.